Soru: muhkem ve müteşabih ayet ne demektir? Muhkem ayet pek açık olan ve anlamında en ufak kapalılık dahi olmayan, açıklanmaya ihtiyaç duyulmayan ayet-i kerimelerdir. Müteşabih ayet çok yönden tevil kabul eden, anlaşılması için başka açıklamaya ihtiyaç duyulan, kendi başına bağımsız açık bir anlam ifade etmeyen ayet-i kerimelerdir. Rabbimiz Al-i İmran suresinin 7. ayetinde şöyle buyurmaktadır: Sana kitabı indiren O'dur. Onun bazı ayetleri muhkemdir ki bunlar kitabın esasıdır. Diğerleri de müteşabihtir. Kalplerinde eğrilik olanlar fitne çıkarmak ve onu tevil etmek için ondaki müteşabih ayetlerin peşine düşerler. Halbuki onun tevilini ancak Allah ve ilimde yüksek dereceye erişenler bilir. Ve ona inandık, hepsi Rabbimiz tarafındandır derler. Ancak aklı selim sahipleri düşünüp anlar. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu: Kur'an-ı Kerim 7 harf üzere yani 7 mevzuda indirildi. 1. Yasaklardan men eden. 2. Emreden. 3. Haramlar yani yasak koyan. 4. Helal yani serbest veren. 5. Muhkem, manası ve ifade ettiği hükümler açık olan. 6. Müteşabih, manası ve ifade ettiği hükümler açık olmayan. 7. Misaller. O halde helalini helal edinin, haramını da haram edinin. Emrolunduğunuzu yapıp yasakladığından vazgeçin. Misallerinden ibret alın. Muhkemiyle amel edin, müteşabihine de iman edin. Ve biz buna iman ettik, hepsi Rabbimiz tarafındandır deyin. Bunları ancak akıl sahipleri düşünebilir. Bu hadis-i şerif Hakim'in Müstedrek'inde geçmektedir.